Köy nerede? Giriş noktası. Taktik anı önce bir sızalım. Sonra köye gidelim.
Enerji kritik seviyede.
Nasıl çıkacağım oraya? Yoldan yol var gibi gözüküyor ama. Hop. Hocam öyle bomba mı atılır lan?
Maksimum zırh.
Yavaş yavaş.
Enerji kritik seviyede.
Hocam nano giysim var ya. Anam. Mermi bitti. Nano giysim varken hiç gizli gidemeyeceğim. Mermilere karşı şeyim. Dayanıklıyım. Hemen sızalım.
Prophet, radar istasyonundayım. Verileri indiriyorum.
Dinleyin. Kesin koordinatları tespit ettik. Hedef okulda tutuluyor. Navigatörü kontrol et.
Monitörde bir şeyleri izliyorlar. Bize doğru gelen bir deniz filosu var.
Bunlar süvariler olmalı. Sırf bizim için koca bir filo ha.
Bu seni şu an ilgilendirmiyor. Rehineyi bulmaya odaklan.
Hocam okulda tutuluyor dendi değil mi? Buradan mermilerimizi alalım da. El bombası da alalım. Tamam, AK'miz full. Okul binası. Hop. Nano giysimiz var. Sıkıntı yok. Atlayabiliriz.
Pelerin kullan enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Aa! Mermim bitti. Kötü oldu bu ya. Tam M'ye basacaktım, o sırada öldüm. Ya şeyi hep unutuyorum, onu hatırlamam lazım. Şu güç modunu açınca, maksimum zırhı açınca çok az şey yiyor hasar.
Maksimum zırh.
Onu hep unutuyorum ya. Açmam lazım. Neyse, sıkıntı yok. Yakında doğduk direkt. Nereye düştüm lan ben?
Pelerin kullanımda.
Maksimum zırh.
Oğlum tek atıyorlar lan. Gizli gitmem lazım sanırım. Ölüyorum. Tamam şuradan gidelim. Başka bir yoldan. Çok vuruyor şerefsizler. Aslında benim orada hiç işim yok he. Ben şuraya gitmem gerekiyor. Niye orada fightlıyorsam? Aynen öyle. Hemen böyle bir araştıralım. Bura dolu ya. Minigunlar falan var. Gizli gideceğim. Bu sefer gizli gideceğim. Bu sefer gizli gideceğim. Şöyle bir araştıralım. Gideceğimiz yer şurası. Okul binası. Minigunlar bekliyor. Bak şimdi önce şu köy, şu binaya girsem. Bir şey diyeyim mi? Denizden gitmek en mantıklısı.
Pelerin kullanımda.
Şu binanın altını sızacağım.
Enerji kritik seviyede.
Tamam. Enerjim biraz dolsun. Şu sağa sızacağım.
Pelerin kullanımda.
Sızabilirsem. Enerjim yetmeyecek galiba. Evet, enerjim yetmedi. Tamam, sıkıntı yok. Gizli gideceğim yoksa burada sıkıntı çıkar.
Pelerin kullanımda.
Oh! Adamlar mayın döşemiş. Altıma sıçtım, çok korktum. İnanılmaz. Mayın falan var oğlum. Nasıl gireceğiz biz buraya? Düz yoldan mı gireceğiz?
Pelerin kullanımda.
İşiyor mu? Adamlar burada olduğuna göre mayın yoktur burada. Mantıken diye düşünüyorum. Tamam. Buradan zıplasam. <laughs> Oğlum deli mi lan bunlar? Ben dümdüz şeye giriyorum o zaman. Bodoslama.
Pelerin kullanımda.
Vallahi bodoslama girdim. Hocam yapacak bir şey yok. Adamlar mayın döşemiş her yere. Bu iş böyle olmaz.
Mermimiz bol zaten.
Pelerin kullanımda.
Tamam, pelerine girdim. Seni de kaybedeceğiz şimdi. Tamam. Onunu. Tamam. Şimdi görünmez oluyorum.
Pelerin kullanımda.
Arkaya sızacağım. Tamam, güzel sızdık şu an. Bu. Benzin istasyonu muydu la bura? Vallahi gizli bir oyunda herhalde zor gidilmek ya. Baksana adamlar mayın falan döşemiş usta. Tamam. Buradan zıplayabiliyor muyum? Evet. Bomba atacağım ya.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Burada biraz şey dolduralım gücü.
Çık dışarı ve dövüş Amerikalı.
Amerikalı mı? Türk'üm lan ben.
Pelerin kullanımda.
Türk'üm lan ben. Köpeğe bak. Tamam şuradan.
Pelerin kullanımda.
Pelerinle. Güzel.
Maksimum. Enerji kritik seviyede.
Sıkıntı yok.
Prophet, belediye binasındayım. Sanırım Koreliler burayı karargah olarak kullanıyor. Bir araştırma merkezinin planlarını görüyor. Kazı alanı olmalı.
Pelerin kullanımda.
Hocam size vahiy mi geliyor ya? Görünmezim oğlum ben. Nasıl beni şey görüyorsunuz? Geliyor geliyor diyorsunuz.
Pelerin kullanımda.
Neyse buraya hiç girmeyeceğim.
Enerji kritik seviyede.
Şimdi şuraya gitmemiz lazım. Görünmezlik de olsun. Bomba atmasınlar. Tamam.
Pelerin kullanımda.
Ben yokum. Okey.
Nomad, binayı emniyete al. Tam arkandayım.
Hocam bina alalım. Binayı emniyete alalım.
Maksimum zırh. Maksimum zırh.
Arkanı kolluyorum patron.
Bu ne? Bula bakalım.
Rafet, arkeologlardan birinin yerini tespit ettik.
Bacanım sıkmışlar lan.
Yavaş ol güzelim. Ne oldu sana?
Ben iyiyim. Bu benim kanım değil.
Ha.
Badowski, o... Bir şey onu paramparça etti. Kimse yardıma gelmeyecek sandık. Neden bu kadar geciktiniz?
Sizin tekneyi bulmak biraz zor oldu.
<laughs> Dağın başına.
Tekne mi? Teknemiz kayboldu. Bir hafta önce Langley ile bağlantı kurdum. Kimse gelmeyince limana ulaşmaya çalıştık ama bir şey bizi burada istemiyor. Orada bir şey insanları öldürüyor.
Onu fark ettik.
Ekibin geri kalanı nerede?
Badowski öldü. Diğerleri hala kazı alanında. Helikopter üssünün doğusunda, şelalenin üstünde. Onlara yardım etmelisiniz. Ne bulduklarını bilmiyorlar.
Bizi oraya götürsene tatlım.
Üzgünüm tatlım. Ama geri gitmiyorum. Oradan canımı zor kurtardım. Beni dinle. Rosenthal'in çalışmalarını izliyoruz. Ormanda bir heykel için kazı yapıyordu. Ama o bulduğu şey heykel değil. O şey bir sinyal göndermeye başladı. Bizi dağdaki bir yapıya yönlendirdi. Rosenthal onun kayıp bir medeniyetin kanıtı olduğunu sanıyor. Biz o kadar emin değiliz.
Şimdi bunlar uzaylı mı? Robot gibi bir şey mi? Onu tam anlayamadım.
Sanırım onu planladık. Fazla vaktiniz olmayabilir. Rosenthal'in ekibini buradan götürün ve adada güvenliği sağlayın. Bu şey her neyse onu Korelilerin almasına izin veremeyiz.
Bölmek istemezdim ama başınız belada. Zırhlı bölüğün bir kısmı şu an size doğru geliyor. Hemen oradan çıksanız iyi olur.
Tanklarla sen ilgilen Nomad. Ben küçük casusumuzu güvenli bir tahliye noktasına götüreceğim.
Tabii ya. Tabii ya. Ha.
Dinle Nomad. Bu tarafa doğru gelen bir Kore zırhlı birliği var.
Hocam benim roketim yok mu?
Bu sivili tahliye etmen için onları haklaman gerek.
Nerede bu zırhlılar? Anam. Neye ateşliyorsunuz hocam? Bir sakin olun.
Enerji kritik seviyede.
Böyle ateşleyin falan olmuyor. O ne? Buraya bir zıplayabilir miyim ben? Hocam hadi dolsun enerjim. Ananı avradını.
Nomad, zırhlılar hala orada görüyorum. Bana bir yol aç. Rehineyi çıkaracağım.
Enerji kritik seviyede.
Hocam sana nasıl yol açayım ben ya? Adamlar tankla geldi üstadım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Mermim bol ulan. Nano zırhım da var. Terminator gibi şey gezeceğim etrafta. Ne oluyor? Bomba hangi tuştu? Yeah.
Maksimum zırh.
Tamam, yolu açtım hocam. Ha, şuradaki yolu diyor. Orada bir tank daha mı var?
Enerji kritik seviyede.
Evet, tank var. Nasıl açacağız o yolu? Altı tuşu değil mi bu? Füze atar. Hocam roket atar lazım bize. Bir yerde roket atar vardı ama neredeydi o ya? Hatırlıyorum bir yerde. Aha burada. Öyle vurma lan, yavaş. Öküz. Benim bir canın kaldı. Bunun patlaması gerekmiyor mu? Bok yedik. Hocam el bombasıyla seni halledebilir miyiz ki? Yok. Olmadı. Benim roket bulmam lazım. Nerede bulacağız roketi biz?
Enerji kritik seviyede.
Bana roket lazım. Aha roket. Çok iyi. Gel bakalım buraya evladım. Hadi enerji dolu artık.
Tamam. Bölge temizlendi. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Enerji kritik seviyede.
Nomad, buluşma noktasına git.
Anlaşıldı.
Komutanım gidiyorum. Köyü yerle bir ettik. Yerle bir.
Ben Psycho. Rehine ile birlikte tahliye noktasına gidiyorum.
Anlaşıldı Psycho.
Asyalı'yı aldın tabii.
Tahliye tamamlandığında rapor ver.
Bırakıyordum. Bizi burada
Nomad, araştırma ekibinden birinin yerini tespit ettim. Koordinatlarımı gönderiyorum. Hemen buraya gel.
gönder. Buluşma noktasındayım hocam. Ha şey geldi. Yeni koordinatlar nerede? Burada. Yüzebiliyor muyuz? Tabii ki. Ama buradan gidemeyiz herhalde. Mermim de azaldı ha. Çok çatıştık. Enerji çok geç oluyor. Keşke şöyle bir güçlendirme tarzı bir şey olsa oyunda ya. Hani çok çabuk bitiyor.
Enerji kritik seviyede.
O biraz rahatsız edici. Nerede? İleride. B'den kaç kişi var? 1, 2, 3, 4 kişi var. Onlara ben üstten bir saldırı düzenleyeyim. Oğlum her yerdesiniz lan. Temas tabi.
Pelerin kullanımda.
Lanet olsun, temas sağladım.
Enerji kritik seviyede.
Burası Koreli ve bir sürü şey kaynıyor.
Ya komutanım.
Bir şey Kore güçlerini adadan silip atıyor. Yola devam etmeliyiz.
Geç söylüyorsun bak.
Mağaralardan geçip nehrin yukarısına gidiyorum. Benimle orada buluş.
Yoldayım.
Bu bilgileri geç söylüyorsun. Beni öldüremezsin. Amerikan diyor oğlum, Türküz lan biz. Gel buraya.
Tanrım, sanırım Badowski'yi buldum.
Aztek ve Jester'ı ne hallettiyse onu da kapmış olmalı. Yola devam et Nomad. Orada hala 3 rehine var. Umalım durumları bu heriften daha iyi olsun.
Aha. Buzlanmış lan. Komutanım yola devam ediyorum. Mermim az.
Uyanık ol Nomad. Sana doğru gelen bir Kore devriyesi var.
Enerji kritik seviyede.
Ya bunlar tüm ülkeye mi bu şeye getirdi adaya ya? Öldürüyoruz öldürüyoruz bitmiyorlar. Lan benden daha iyi ya bunlar. Öyle sıkma öyle sıkma, yavaş sık.
Maksimum zırh.
Yavaş sık.
Maksimum zırh.
Sorun yokmuş gibi sıkıyorlar. Ulan nanozarım var lan benim derken.
Nomad, nehrin karşı tarafında düşman tespit ettim.
Oğlum ne oluyor?
Enerji kritik seviyede.
Dikkatli ol.
Neredesin lan sen? Al sana bomba. Hop attım flash'ı. Nereye gittin lan? Kamuflaj giymiş bir de şerefsiz, göremiyorum daha. Mermim azaldı ha, mermi lazım.
Enerji kritik seviyede.
Mermi de kritik seviyede. Şeye geçelim. Aynen buna geçelim. Tamam. Hocam mermi toplamamız lazım ya. Mermi. Tamam. Bu alt yoldan gideceğiz sanırım.
Enerji kritik seviyede.
İleride. Sanırım buralar temiz. Komutan burada bizim çünkü. Komutanım.
Hadi Nomad. Kazı alanına giden yol şu ilerideki mağaradan geçiyor. Devam edelim.
Ne diyorum? Işığımız var mı?
Rehine CIA'den. Bunu biliyordun değil mi?
Flash.
Bu bir şey değiştirecek olsaydı sana daha önceden söylerdim. CIA yıllardır Rosenthal'ı izliyormuş.
Bir arkeologdan ne istiyorlar?
Ekibi insanlık öncesi teknolojiye ait kanıtlar buldu. Ne bulduklarını ve Korelilerin bunu saklamak için neden bu kadar uğraştığını bulmalıyız.
Anlaşıldı.
Hocam flash taktım ama kör olduk.
Hala berbat durumdayız Nomad. Karargaha güvenli kanaldan hala ulaşamıyorum. Bir sinyal bozucu daha olmalı. Onu bulup ortadan kaldırmalıyız. O zamana kadar yalnızız. Haritada işaretlenmiş alan vadinin 3 kilometre yukarısında.
Tamam.
Bu kaya parçasından ne kadar çabuk kurtulursak o kadar iyi.
Hocam. Elektrik çarptı hocam. Anam.
Prophet! Lanet olsun! Prophet!
Komutanı kaçırma be bari.
Bu ne sikim? Prophet duyuyor musun? Cevap ver Prophet, cevap ver! Siktir!
Görünmez olabiliyor bizim gibi bu da.
Nomad, ben harekat şubeden binbaşı Strickland. Az önce takım komutanınızı kaybettik. Giysi taraması ve arazi sinyalleri olumsuz. Orada ne altlar dönüyor?
Prophet kayıp. Tekrar ediyorum. Prophet kayıp. İki adamımız öldü ve az önce bir şey Prophet'ı kapıverdi. Kodumun şeyi onu ormanın içine sürükledi.
Seni oradan çıkartacağım evlat, bekle.
Kodumun şeyi.
Acilen bir hava aracı yolluyorum.
Olumsuz efendim. Devam edebilirim. Rosenthal'ın yerini tespit ettim. Kore askeri üssü yakınında bir yerde kazı alanında tutuluyor. Oraya gidiyorum.
Hocam bismillah daha nereye sıktı?
Karar senin evlat ama GPS sistemimiz çalışmıyor. Sana şu anda taktik destek sağlayamayız. Sinyal bozucuyu devre dışı bırakabilirsen uydudan bölge taraması yapıp kazı alanının yerini tespit etmeye çalışacağız.
Anlaşıldı komutanım. Sağ ol.
Şimdi GPS'imizi yine bozuyorlar önceki gibi. Onu durdurup komutanımızı geri alacağız. Şunu da öldüreyim de. Konuşma lan. Tamam. Şimdi bu bölümlük bu kadar. Burada noktalayalım. Yine devam edeceğiz. Görüşmek üzere.